Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlere Büyülü Orman koşu oyunumuzu tanıtmak istiyorum. Bu oyunu Başakşehir Living Lab'da verdiğimiz eğitim sırasında yapmış olduk. Ben de bu eğitimden sonra bu oyunu birazcık daha geliştirip Play Store'a atılabilir bir hale getirmiş oldum. Şimdi de YouTube kanalımda bu oyunun benzerinin yapımının nasıl yapıldığını, yani benzerinin nasıl yapıldığını anlatıyor olacağım. Zaten eğitim serilerini yavaş yavaş atmaya başladım. Öncelikle size oyunu göstermek istiyorum. Bu oyunu çok profesyonel olarak düşünmeyin. Sadece eğitim sırasında yapılmış bir proje olduğunun çerçevesinde kalsın lütfen. Oyunumuzda bug'lar vesaireler mevcut ve bu tür bug'ların da nasıl çözüleceğini sizlere gösterebilmek için aslında bazı bug'ları açık bıraktım. Yani bir şeyi yapmazsak nelere sonuç gidebilir, nereye doğru gidebilir bunun sonucu, bunları görüyor olacağız bazı konularda. Öncelikle ben size bir oyunumuzu bir tanıtayım. Böyle basit bir login girişimiz var. Login girişine müzik koymayı tercih etmedim. Başlat dedikten sonra müziğimiz başlıyor. Başla diyelim. Ve ufak bir sahnemiz açılıyor arkadaşlar. Burada arka planda bütün karakterlerimizin animasyonları hareket etmeye başlıyor, oynamaya başlıyor daha doğrusu. Hepsi sanki birbiriyle böyle konuşuyormuş gibi animasyonları başlattım başlangıçta. Bu niye havalanıyor şu an bilmiyorum. Mesela bug'larımızdan bir tanesi bu. Ve bu da gördüğünüz tüm objeler Asset Store'dan alınmıştır arkadaşlar. Asset Store'da çok cüzi bir miktara bu karakterleri satın alabiliyorsunuz. Animasyonlarıyla birlikte veriyor. Oyunumu şimdi başlatacağım. Bu şekilde karakterimiz sonsuz bir yolda koşturuyor arkadaşlar. Böyle zıplayabiliyoruz. Swipe kontrolümüz var. Oyun gittikçe zorlaşıyor. Ama çocuklara yönelik yapıldığı için arkadaşlar pek de zorlaşıyor diyemem açıkçası. Hani hızımız bir 2-3 katına kadar çıkıyor en fazla. Hani bir çocuk bunun başına geçtiği zaman oynasın diye yapılmış bir şey açıkçası. Hani 15 yaş üstü olarak düşünmeyin. 3-6 yaş arası gibi düşünün. Yani iyice çocuklar için yapılmış bir oyun. O yüzden çok çok zorlaşmıyor. Eğitim serisinde de aynı bunun gibi sonsuz bir yola sahip, sürekli arkadaki yol öne eklenen tarzda bir yol olacak. Mesela burada da gördüğümüzde bir saniye, şurada hemen zıplamalıyım. İyi yetiştik ha. Arkamızdaki yollar siliniyor.
Çat. Arkamızdaki yol siliniyor, öne ekleniyor arkadaşlar. Tekrar oyna dediğimizde böyle login sayfasına geri dönüş yapıyor. Karakter seçim kısmına geri dönüş yapıyor daha doğrusu. Mesela paramız şu an buna yetiyor. Satın alalım. Başlatalım bunu. Karakterimiz koşturuyor. Bir hatayla karşılaştık. Devam et diyorum. Bir daha zıpladığımda bu problem kalkıyor. Şimdi ısı aldığımızda altınlar böyle üzerimize doğru geliyor. Bu karakter çok şanslıymış. 3 tane üst üste geldi. Mıknatısın gelme ihtimali %0,3 arkadaşlar. %0,3, 3 tane de üst üste denk geldi. Çok iyi bir şans. Mesela daha demin gibi gördüğünüz. Yani bu oyun daha da gelişecek. Büyülü Orman 2 diye çıkarmayı düşünüyorum. Büyülü kuvvetli yol olacak. Büyülü bir yoldan geliyor olacak. Arka plan vesaire şu an olmadığına bakmayın. Proje şu an açık bir proje olduğu için ben ayarlarken kaldırıyorum onu. Video esnasında da açmayı unutmuşum açıkçası. Yani öyle. Oyunumuzu da Play Store'dan indirip tam puan vererek destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarda eksik gördüğünüz kısımları belirtin ama Play Store'da düşük puan verdiğinizde arkadaşlar biraz kötü oluyor. Yani şundan dolayı 2 puan veriyorum gibi yapmayın açıkçası. Çünkü zaten çoğu hatanın farkındayız ve bu projeyi oraya koyarken siz de görün bakın bunlara sebep oluyor diye zaten bilerek hatalarla koyuyoruz. Dolayısıyla hani hata var deyip 3 puan vermek, 1 puan vermek biraz şey oluyor, kötü oluyor bizim açımızdan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Google Play'de tam destek verirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.